Oğlum biraz o kadar da korkmayın ölümden. Gururlu olun biraz, gururlu.
Son bir arzunuz var mı?
Var! Salın bizi!
Yoldayım. Abi üç tane kız var tarla başında beni çağırıyorlar.
Oğlum sen böbreği gazeteye sar gönder, hiç uğraşmayın yani.
Baba bana iPhone altı alır mısın?
Hak edersen alırsın.
Hake. Baba özür dilerim. Baba yapma. Baba aa!
Selamun
Vay aleykümselam kardeşim, bitirdin mi askerliği Ne yapıyorsun oğlum?
Bitti abi, çok özledim seni ya.
on iki anasını benden mi çıkaracaksın amına koyayım?
Eyvah çevirme. Konuşma bende.
Uh-huh, this my all the girls stop your feet like this.
Babacım paya verir misin?
Pantolonumu getir.
Seni
Adın ne senin tatlı kız?
Remziye.
Neden bunu yaptılar sana?
Kim?
Annenle baban Remziye nasıl bir isimdir?
Deniz. Oğlum kadın beni böcek sandı lan.
Vurun kellesini.
Şöyle direkt vuruyorum abi.
Yo üçe vur, enseler kalsın. Oğlum siz bana kim veriyor?
Seçerim abi.
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Mutfaktan sızan gaz yüzünden evde kısa süreli panik yaşandı.
Kanka benim şarj aletini gördün mü ya?
Oğlum sen bu konularda çok evham yapıyorsun.
Evham ne lan?
Evham yani... Evham ne amına?
Fikirtepe çocuğuyuz oğlum.
Biz de çocuğuyuz.
Nerenin çocuğusun?
Çocuğuyuz. Seninki geçiyor lan. Ne yapacağım lan? Doğal davran.
Başkası hata yaptığında.
Nereye kırıyorsun lan şerefsiz?
Ben hata yaptığımda.
Tam görmedik. Millet kavgaya bahane arıyor ha.
Lan it! Köpek! Lan kime diyorum lan? Kıza bak kıza kıza. Abo kıza bak lan.
Pardon.
Kapatsana amına kodum.
Hey. Hey. Hey!
Hey!
Kaç kere dedim sana bu kadar içme diye.
Real Madrid'de oynuyor.
Ya saçmalama be. Zaragoza'ya oyna, Chelsea'de berabere kalıyor. Juventus banko.
Banu aradı abi, seni satıyorum kusura bakma ya.
Banu kim lan?
Koy amına sat gitsin sat sat.
Tipimi sikeyim ya. Vallahi.
Kızlar bir buluşmayı anlatırken. Önce belimden tuttu, sonra çekti öptü, çok güzeldi. Erkekler? Takıldık işte ya. Cadde erkekleri. Kanka emmeli gömmeli.
Ana! Ben geldim. Yokmayacak bir şeyler ya. Çok açım anne.
Fatma teyze hoş geldiniz.
Aşkım ev boş, gelsene.
Ne? Ev mi boş? Lan ev boş diye eve hemen erkek mi atmam lazım karaktersiz? Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi? Yani o yüzden ben o adamı sevmiyorum oğlum.
Ama o seni döver abi.
Ne? Oğlum siz, siz beni tanımamışsınız daha ya.
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
No,
Hacı bu ne?
Ruj paleti.
Ya bildiğin sulu boya la bu. Bak.
Gerizekalı.
Abi bak bakalım topu.
En sevdiğim ikinci kişi annem ya.
Birincisi kim?
Babam.
Ne kadar? beş lira.
Yuh, Alaturka tuvalet.
Öğretmenim geç kaldım, özür dilerim.
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ben de senden.
Ee bu arada kaç kardeşsiniz?
Sekiz abim var.
Bismillah, Allah'ım sen bana yardım et.
Oğlum kıza bak lan.
Ben onu tanıyorum oğlum.
Nereden tanıyorsun oğlum?
Lan, oğlum sen bizi ne sanıyorsun be? Rahat olsana sen.
Make my body.
Kenan Bey, bu akşam kalın mı istersiniz, ince mi?
Really nigga?
Tonu o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Kalbi atmıyor lan, öldürdük. Şu saçını getir. Gibi lan.
Tamam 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 anneciğim. Tamam geleceğim tamam.
Evet, konumuz memeliler. Hocam hostes uçağı memeli diyor. Ne salak salak sorular soruyorsun lan amcık.
Çantanı bırakır mısın yere?
Herkes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun?
Ayşe ben geldim. Abi. Aman tanrım, sen görürsün.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Eğer tavuk yumurtadan çıktıysa ilk yumurta kimden çıktı?
Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah kahve. Kapat lan hadi ya yeter. Kapat.
Shake, shake that bottle and make it.
Yürüsene ibne. Ne oldu lan?
Abi ibne benim adım da ondan şey yaptım ben.
Lan sen kimsin?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin? Bana verin a**ına koyayım ben.
Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misin?
Jackson, you coming home now because dinner time. Ahmet!
Çıkmıyor ya. Cif! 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 Sikerim cif!
Maalesef üç ay ömrünüz kaldı.
Hocam biz yabancı değiliz, yap bir şeyler. Biz sana daha çok geleceğiz.
Kanka sana da alıyorum.
İstemiyorum Bülent.
Bülent mi?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Aşkım. Aşkım. Eyvah. Ne oluyor lan?
Ben Kemal, geliyorum.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Çabuk çabuk vekil var.
Ben Kemal, geliyorum.
Senden korkan senin gibi olsun.
Ben Kemal, geliyorum.
Siz kime diz çöktürmek istiyorsunuz?
Ben Kemal, geliyorum.
Gelsen ne olur, gelmesen ne olur ya.
Aşkım akşam Ali ile buluşabilir miyim?
Hayır. Sıçarım lan Ali'ne. Biz eşek başı mıyız lan burada? Ulan.
Aşkım.
Bu buluş git.
Aşkım beni ne kadar çok seviyorsun? Tamam da ne kadar? İyi de ne kadar çok. Hevemin neyi? Alo?
Yanında kız varken beni kesiyor. Niye? Sen nereden görüyorsun? Demek ki sen de onu kesiyorsun. Az kaşar değilsin ha.
Sonra bakın çok bağırıyor oluyor. Bağırırım! Bağırırım! Bağırırım!
Araba bende.
Merak etme ya.
Çekilmeyin! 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 Sabah yürek yemiş buraya gel.
Siktim çocuğu.
Oğlum var ya tam öyle diyordum ki.
Çakmağınız var mı?
Yok kardeşim. Ne diyordum ben? Sikeceğim ama çak.
İlk fotoğraf makinesi buysa bu fotoğrafı kim çekti?
Bence sinema en alt katta.
En alt katta sinema mı olur la? Kardeşim sinema nerede ya?
Artık yaşamak istemiyorum.
Oğlum kendini mi
Kız seni seviyene inmem diyor.
Zaten aşağıdan yukarı inilmez yaz.
Aynen.
Hocam ders bitti.
Ben bitti demeden bitmez.
Just cannot make it go in. As Toletti again starts, got it back out wide to Vijay.
Kanka eli yüzünden büyük olanlar kanser oluyormuş.
I don't fuck with you.
Kurudu mu ki acaba ya?
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya? Ne olmuş? Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya.
Osman sen şuraya geç bakayım.
Entelleri düşman kiminden cehalete prim bu ne manası?
Abi ne yapıyorsun ya?
Vursana lan şunu. Ne yapayım be oğlum ya? Bedelli Call of Duty oynuyorum. Verdiğim parasını oynuyor lavuklar.
Anne bak Bülent Ersoy. Anne, Bülent Ersoy kadın mı erkek mi?
Şu telefonunu bırak.
Hey!
Lan kime diyorum göt? Lan seni şimdi.